Maden ocağı işletmesi projesine ilişkin verilen çevresel etki değerlendirmesi gerekli değildir kararını ve bu kararın iptali talebiyle açılan davayı yakından takip etmekteyiz. Mahkemenin kararını verirken projenin çevresel etkileri ve halk sağlığı üzerindeki potansiyel zararları konusunda ciddi, ciddi endişelerimiz göz önünde bulundurulmasını talep ediyoruz. Bu tür projelerin doğa ve halk sağlığı açısından büyük riskler taşıdığı açık bir şekilde ortadadır. Madencilik faaliyetlerine karşı değiliz. Aksine bu projelerin bölgemizdeki istihdamı artırma ve ekonomik kalkınmayı destekleme potansiyeli vardır. Ancak bu fırsatların yaratılması, çevresel risklerin görmezden gelinmesi veya halk sağlığının tehlikeye atılması pahasına olmamalıdır. Bu projeyle birlikte Gümüşhanemizin doğal varlıkları tehdit altına girmektedir. Ormanlar, su kaynakları, tarım arazileri, ekosistem üzerinde kalıcı zararlar meydana gelebilir. Mahkeme çevresel etkilerin incelenmesi ve gerekli önlemlerin alınması yerine kısa vadeli ekonomik çıkarları ön planda tutmaktadır. Tepkimizin sebebi halk sağlığı ve ekosistem riski. Proje bölgedeki su kaynaklarına, flora, fauna dengesine zarar verebilir. Bu da hem ekosistemi hem de halk sağlığını tehdit eder. Çevre kirliliği, madencilik faaliyetlerinin yol açacağı toz, gürültü, kimyasal atıklar ve görsel kirlilik kalıcı zararlara neden olabilir. Çevresel felaketlere yol açmamak için bu tür projelere daha dikkatli yaklaşılmalıdır. Çevre kirliliği, madencilik faaliyetlerinin yol açacağı toz, gürültü, kimyasal atıklar, görsel kirlilik kalıcı zararlara neden olabilir. Çevre felaketlere yol açmamak için bu projelere daha dikkatli yaklaşılmalıdır. Alternatif alanlar ve kamu yararı. Projenin yer seçimi sadece ekonomik çıkarlar doğrultusunda değil, halk sağlığı ve çevre güvenliği göz önünde bulundurularak yapılmalıdır. Kararda alternatif alanların değerlendirilmediği görülmektedir. Ulusal ve uluslararası çevre mevzuatına uygunsuzluk. ÇED raporlarında çevresel etkilerin mevzuata uygunluğu konusunda eksik bilgi bulunmaktadır. Bu durum çevre halkı ihlali teşkil etmektedir. Ayrıca proje alanının etkilenme sahasının önemli bir kısmı yöre halkının geçim kaynağı olan mera alanlarını ve hayvancılığı doğrudan tehdit etmektedir. Mera kayıpları ve hayvancılığa elverişli alanların daraltılması bölgedeki kırsal yaşamı sürdürülemez hale getirmektedir. Bu kararın Gümüşhanemizin doğal yapısını hem de halkımızın yaşam kalitesini tehlikeye atan bir karar olduğuna inanıyoruz. Çevreyi ve halk sağlığını hiçe sayan bu tür kararlar doğamızı tahrip etmekte ve insanlarımızı tehlikeye atmaktadır.
Ancak hemşerilerimizin geçim kaynağını iyileştirecek, istihdam sağlayacak projelere karşı değiliz. İstihdam sağlamak ve bölgesel kalkınmayı desteklemek için doğru yerlerde ve çevresel zararları en aza indirerek yapılacak yatırımların her zaman yanındayız. Fakat bunun için halk sağlığı ve doğanın korunması adına daha dikkatli bir yaklaşım benimsenmesi gerekmektedir. Yetkilileri çevresel sorumluluklarını yerine getirmeye ve halk sağlığını ön planda tutarak bu projeyi yeniden değerlendirmeye çağırıyoruz. Teşekkür ederiz hepinize.
Fotoğraf aldın mı?